İyi günler değerli Seydişehir Gündem takipçileri. Bugünkü konuğumuz Milli Egemenlik Caddesi'nde aktarlık işi yapan Şule Tekin Küçüksakal. Merhabalar Şule Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim, siz iyisiniz.
Teşekkür ederiz biz de. Bizi kabul ettiğiniz için Seydişehir Gündem'i çok sağ olun. Bugün sizinle kışa girerken, daha doğrusu girmeden bu bitkisel ürünler üzerine kısa bir söyleşi yapacağız sizinle.
Estağfurullah. Memnuniyetle. Tabii ki.
Ee, okuyucularımız ya da takipçilerimiz bu çayları nasıl kullanmalı, neler yapmalı, bu bitkisel ürünler üzerine bilgi sahibi olacaklar en azından.
Hı hı. Evet, evet.
Bunun üzerinde duracağız sizinle.
Tabii.
Yalnız konuya girmeden evvel siz takipçilerimize kendinizi kısa olarak tanıtır mısınız biraz?
Tabii ki. Ben Şule Tekin Küçüksakal, e, Tıbbi ve Aromatik Bitkiler mezunuyum. E, Celal Bayar Üniversitesi'nde okudum. Ankara Farmakopnezi'de de stajımı tamamladım. <clears throat> Burası iki bin dokuzdan beri hizmet vermektedir. E, doğma büyüme buralıyım. Merkez İlkokulu'nda ilkokulumu, e, Mahmut Hakkı Ortaokulu'mu, e, lisede Enis Şanlı'da e, eğitimimi tamamladım. Üniversite hayatımda biraz önce bahsettiğim gibi Celal Bayar Üniversitesi Tıbbi Bitkilerde eğitimimi görüp Ankara'da Farmakopnezi'de de stajımı tamamlayarak e, iki bin dokuzda buraya gelip açtım. Ve o zamandan beri sevgili e, halkımıza destek vermekteyim. Eğitimde e, ellerimden, elimden ne gelirse bilgi konusunda onlara yardımcı olmaktayım.
Bağışıklık sistemini güçlendirirken e, vatandaşlarımız hangi ürünleri tercih etmeli?
Hı hı. Ee, özellikle şu son zamanlarda yaşamış olduğumuz pandemiden sonra en büyük sıkıntı bağışıklık sisteminde büyük bir çökelme olmasıdır. Ben çökelme diye hitap ediyorum. Gerçekten çöktü. Ee, böyle genetik olarak bir yatkınlığımız vardıysa, uyuyan bazı hastalıklarımız vardıysa bunların hepsi maalesef ki uyandı. Ee, ve dolayısıyla ben e, bağışıklığın bu dönemde çok daha önemli olduğuna, çok daha güçlü tutulması gerektiğine inanıyorum. Bunun için birçok bitkimiz var aslında. E, lakin bunlardan birkaç tanesini masamda bulundurdum. Hem bağışıklık açısından hem soğuk algınlığı açısından öne çıkanlardan birkaç tanesini birazdan zaten sizlere anlatacağım. E, dikkat edilmesi gereken hususlar da var tabii ki. Bunlara da değineceğiz. Bunlardan başka istediğiniz bir soru varsa yardımcı olayım.
Bitkisel ürünlerde vatandaşlarımız hangilerine rağbet ediyor?
Ee, bu dönemlerde zencefili, zerdeçalı, e, kuşburnu ve hibiskusu çok fazla e, tercih ediyorlar. Ve o yüzden de zaten biraz da bunlara da e, ağırlık vermek istedim bu, bugünkü röportajımızda.
Evet, evet.
Onun dışında tabii ki e, farklı şeyler var. Bir tıbbi adaçayımız var. Gene soğuk algınlığında tercih edilenler arasında. E, Yöresel olarak biz civan perçemi diye adlandırırız. E, halk arasında acı olarak bilinen e, bitkimiz var. Buna da çok fazla rağbet oluyor. Özellikle son zamanlarda bazı salgınlardan sonra karın ağrısı gibi şikayetlerde e, tercih edildi. Buna benzer yoğunluklarımız var.
Şu anda. Her, her bitkisel ürünün faydası farklı mı? E, vatandaşlarımız nasıl tüketmeli bunları?
Tabii ki her bitkisel ürünün faydaları farklıdır. Çünkü biyokimyaları çok farklıdır. E, organik kimyaları çok farklıdır. Her bitki her bitkiyle kullanılamaz. E, yan etkileri olabiliyor. E, bazı ilaçlarımızla her bitkiyi önermiyoruz. Bu konuda zaten uyarıda bulunuyorum. E, anlaşabilen bitkilerimiz var. Ben kendi tabirimle söyleyeyim. E, müşterilerim de bilirler tabirlerimi. Kavga edenleri de var aralarında. E, hepsinin farklı amaçları var ama ben şöyle tabir ediyorum. E, doğru ürünleri, doğru bitkileri yan yana koyduğumuzda hava soğuk diyelim. Gömlekle mi çıkarsınız dışarı yoksa gömleğin üzerine ceket almak mı daha mantıklıdır? Tabii ki gömleğin üzerine ceket almak mantıklıdır. Bazı bitkilerimiz gömlekse bazıları ceket görevi yerine getirir. O zaman çok daha çabuk şifa buluruz.
Peki bu bitkisel ürünlerden biraz bahseder misiniz? Neler var?
Tabii ki yani burada birkaç tanesini örneklendirdik.
Evet.
Normalde dünya yüzeyinde kullanılan e, ya da bizim e, tıbbi bitkilerde kullanılan üç yüz bin bitki var. E, ama bunlardan bazıları yani iki yüz iki yüz elli e, ya da üç yüz e, adet olarak e, daha çok kullandırdıklarımız var. Diğerlerini tıbbi olarak e, tercih ediliyor. Bunlardan en çok şu an gündemimizde olanlardan öncelikle hibiskusla başlayalım. Hibiskus çok güzel bir idrar söktürücü. Mesane e, yollarında ve böbrekte, böbrek taşlarında da aynı zamanda hibiskusumuz tercih edilmektedir. Hibiskus olarak bahsettiğimi az çok biliyorsunuzdur. Diğer bir ismi nar çiçeğidir zaten. E, adlandırması bu şekildedir ama tıbbi ismi hibiskustur. Onun dışında e, içeriğinde en çok e, dikkat çekilen antioksidan özelliği vardır. C vitamini vardır ve kolajen açısından da güçlüdür. E, kolajen açısından güçlü olduğu için de cilt e, sıkıntılarında da e, ya da işte güzellik açısından da destekleyici bir özelliği vardır hibiskusumuzun. Onun dışında e, kolesterolde kullandırıyorum hibiskusu ve karaciğer rahatsızlıklarında kullandırıyorum. E, soğuk algınlığı konusunda C vitamini barındırması açısından e, özellikle halsizlikte e, destek çıkıyor hibiskusumuz. E, Ve içimi çok güzel. Benim çok sevdiğim, çok severek içtiklerimdendir. Kırmızı rengi, hafifçe mayhoş bir tadı vardır. E, tercih etmenizi öneririm. E, biraz önce bahsettiğim gibi herkes kullanabilir mi hibiskusu? Evet, nadir olarak söyleyebileceğim her hastalığa e, mensup kişilerin kullanabileceği çaylar, ender çaylardan bir tanesi de hibiskustur. Devam etmemi ister misiniz bu şekilde?
Bir de şunlardan bilgi verelim.
Tabii ki ekinezya. Ee, ekinezyamız biraz böyle ürkütücü görünse de ben yine ekinezyayı çok seviyorum. Bağışıklık açısından çok güçlü. Biraz önce bağışıklık dediğimiz olayda ekinezya ilk sıralarda bulunan bitkilerimizden bir tanesidir. Ee, soğuk algınlığında, gripte ve nezlede özellikle çok etkindir ekinezyamız. Onun dışında içeriğinde A, B ve E vitaminleri bulundurmaktadır. Yine bu açıdan da dinç kalmamızı sağlamaktadır. Anti-enflamatuar özelliğine sahiptir. Dolayısıyla ekinezyayı iltihap sorunlarında kullanabilirsiniz. Son zamanlarda bu e, maalesef ki Covid'den sonra insanların küçük bir soğuk algınlıkları bile enfeksiyona çevirebilir hale geldi. O dönemlerde ekinezyayı tercih edebilirsiniz. Sadece ekinezyayı kullanırken dikkat etmeniz gereken şey antibiyotikle arasında muhakkak ki bir saat farkının olmasıdır. Ee, buna göre yine soğuk algınlığınızı tercih edebilirsiniz ekinezyayı. Kuşburnumuz, kuşburnumuzu da ben çok seviyorum. Yine kuşburnumuzu da anlatacak olursam bağışıklık güçlendirme özelliği olan nadir bitkilerimizden yine bir tanesidir. Soğuk algınlığında evet etkilidir ama burada kuşburnunu ayıran bir tarafımız var, o öksürük. Öksürükte kuşburnu çok daha fazla tercih edebilirsiniz. Onun dışında e, çok güzel bir yatıştırıcıdır. E, rahatlatıcıdır gene kuşburnumuz. E, kalp sağlığında ve sindirim sağlığında çok etkilidir. E, yine Covid aşılarından sonra kanlarda pıhtılaşma muhabbetleri çok fazla dönüyor. Kuşburnu bu konuda tercih edebilirsiniz. Onun dışında eklem iltihaplarında, iltihaplı romatizması olan, romatoid artriti olan kişilerde yine kuşburnunu e, kullanılmasını tavsiye ediyorum. Eklemlerdeki ağrılarda ve eklemleri rahatlatma özelliği var. Gene soğuk algınlığını, bağışıklığı güçlendirdiği için başında söylemiştim. Tercih edebileceğiniz bir çaydır. E, ilaç kullanımlarınızda yine e, saat farkına dikkat ederek kullanabilecekleriniz arasındadır. Hemen hemen herkesin tercih edebileceği bir bitkidir. Onu ifade etmek istedim kuşburnumuzda. Zencefil. Zencefil e, çok güzel bir vücut ısısını dengeleyici özelliğe sahiptir. Bulantı ve kusma durdurma açısından çok iyidir. E, ben mesela hamile olan e, annelerimizi, anne adaylarımıza zencefili öneriyorum. Bulantısını azaltabilmesi, kusmasını azaltabilmesi. Kesmiyor, onu söyleyeyim. Kesmiyor ama azaltıyor.
Onu önerebiliyorum. Çok güzel bir antioksidandır gene zencefilimiz. İltihap e, ve enfeksiyon türlerinde gene zencefili biraz önce bahsettiğim gibi ekinezya ile birlikte de tüketebilirsiniz. Soğuk algınlığında, gripte gene çok başarılı olan bir bitkimizdir. E, aynı zamanda zencefil öyle bir şey ki kanser ve diyabette e, ve özellikle kronik hastalıkların oluşma riskinde, nasıl diyeyim size, e, onları önlemede destekleyicidir ya da geciktirmede destekleyicidir. Aslında zencefili hayatımızdan çıkarmamak gerekiyor. Ee, bir de onun kardeşi var, zerdeçal. Onu da daha sonraki inşallah yine böyle bir röportajımızda da değinmek isterim. Ama bugünkü konumuz soğuk algınlığı olduğu için, e, kışa hazırlık olduğu için e, zencefile daha çok e, önem vermek istedim, öne çıkartmak istedim. Onun dışında gene öksürükte ve boğaz ağrısında yine zencefilimizi tercih edebilirsiniz. Güzel bir öksürük kesici ve boğaz ağrısında iyi gelme özelliği vardır. Burada yeşil çayımızdan bahsetmek istiyorum. Birçok kişi diyordur şimdi yeşil çay ne alaka soğuk algınlığına? Ben yeşil çayın soğuk algınlığına iyi geldiğini sanmıyordum diyenleri duyuyor gibiyim. Şöyle bir özelliği var, vücudu enfeksiyonlara karşı koruma özelliği var. Stresi azaltma özelliği var. Bu dönemde zaten çok fazla sıkıntı. Bir de hafızamızı güçlendiriyor. Yani ben şöyle bir şey söyleyebilirim zencefil, e, özür dilerim yeşil çayda. Mesela ders çalışan çocuklarımız ders çalışmadan önce bir fincan yeşil çay içtikleri zaman hem streslerini, kaygılarını azaltmasında hem de konsantrasyonunda, bilişsel özellikle etkisinde yeşil çayın da çok faydasını göreceklerdir. Yeşil çay için e, kolesterol düşürücü özelliği var. Yine tip iki diyabetini azaltıyor e, ve e, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Güzel bir ödem atıcı ve yağ yakıcıdır. O konuda destekleyebilir e, sizi. Ben yeşil çayı da özellikle yaşlılarda e, ya da işte kadınlarda ve erkeklerde elli yaş üzerinde kemik sağlığında kullanılmasında günlük bir fincan içilmesinde tercih ediyorum. Ama dikkat edilmesi gereken bir taraf varsa yüksek tansiyonu olan kişilerin e, gene bana sormadan e, yeşil çayı çok tercih etmemelerini rica edeyim. O konuda da bir e, benden e, fikir alırlarsa ona göre yeşil çayı tercih edebilip edemeyeceklerini de söylerim. Kekiğimize gelelim. Yani e, kekik için aslında konuşacak o kadar çok şey var ki antioksidan açısından zengindir kekiğimiz. Gene çok güzel bir ağrı kesicidir. Gene soğuk algınlığında etkilidir. Yani kekik için e, özellikle vücuttaki serbest radikallerle savaşmak için. Serbest radikal dediğimiz şeyler hücrelerin yıpranmasını arttıran şeylerdir. Onlarda özellikle çok faydası var. E, ben kekiği o konuda çok seviyorum. Başka solunum yollarında ve bağışıklık güçlendirmede, yani solunum yolları semptomlarının azalmasında ve bağışıklık güçlendirmede gene tercih edebileceğiniz bir şeydir. Gene metabolizmayı hızlandırmada tercih edebileceğiniz bir şeydir. Belki yeşil çaydaki yaptığım uyarıyı bunda da yapmak isterim. Yüksek tansiyon olanların gene e, bana danışarak, e, kontak halinde olarak kullanıp kullanamayacaklarına karar verebiliriz. Ihlamur, yani ıhlamur e, enflamasyonu azaltıyor. Yani enflamasyonu azaltması demek, yani hastalıkların insan vücudundaki hani e, nasıl diyeyim tahribiyatında e, hafif atlatmamızda gene ıhlamurumuzun desteği vardır. E, kaygıyı azaltır, yüksek tansiyonu düşürür. Bakın şu ana kadar yüksek tansiyon olanlar için uyarıda bulunduğum yeşil çay ve kekiğin dışında ıhlamurda da e, diyorum ki yüksek tansiyon hastaları ıhlamuru kullanabilir diyorum. Bunu kullanabilirsiniz. Ihlamurda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Uyku kalitesini arttırır, rahatlatır. Sakinleştirme özelliği vardır. Güzel bir balgam söktürücüdür. Mesela bebeklerimize hiç değinmedik. Ek gıdaya başlamış sıfır altı yaş grubunun yukarısında olan, yani ek gıdaya başlamış çocuklarımızda, yedi aylık, sekiz aylık, dokuz aylık çocuklarımızda ve tabii ki üstünde olan çocuklarımızda güzel bir balgam söktürücü. Ne içireyim diyenler için ıhlamuru tavsiye edebilirim. Güzel, dediğim gibi balgam söktürme özelliği vardır. Onun dışında hazımsızlığına iyi gelir, soğuk algınlığa iyi gelir. Yine e, ıhlamur buradaki gördüğünüz e, bitkilerin hibiskusumuz, ekinezyamız, kuşburnumuz, zencefilimiz, yeşil çayımız, kekiğimizle birlikte kullanabilirsiniz. Bunların hepsiyle uyum sağlayabilir, tek başına da içebilirsiniz. Bu konuda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Peki Şule Hanım, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah başka programda tekrar görüşmek üzere inşallah.
İnşallah, tabii ki ne demek, yani insanlara bir nebze de olsa faydamız olabildiyse ne âlâ, amacımız bu zaten.
Peki, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.